Çok güzel oldun, çok.
Ay Süsen, çok güzelsin. Ömer seni görünce kesin dili tutulacak.
Hepinize çok teşekkür ederim. Annemin yokluğunda hep benim yanımda olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim.
Deli misin ya sen? Aa, bundan sonra hep yanındayız. Ayrıca Eren ailesi çok kalabalık biliyorsun ya. Biz hepimiz hep yanındayız.
Of, gelin böyle ne olur.
Aa, hayır, hayır kızlar ağlamak yok. Hayır şu an sırası değil. Hele sen gelin hanım. Bak ağlamayacaksın, o makyaj akmayacak, tamam mı? Çok güzelsin.
Vay, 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 vay. Bu ne güzellik böyle ya. Hepsi birbirinden güzel maşallah ya. Ne kadar güzel olmuşsun kız.
Teşekkür ederim Akif amca.
Süsen'cim biz bunu Nebahat teyzenle birlikte seçtik. Umarım beğenirsin canım.
Ya hiç gerek yoktu. Ya çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Hiç teşekkür etme kızım. Biz de senin ailen sayılırız neticede.
Nebahat teyze takar mısın?
Tabii.
Ben tutayım isterseniz.
Tamam. Önce gerdanlığı takıyorum.
Ben de bilekliği takayım hemen.
Gel bakalım gelin hanım.
Ay Süsen çok yakıştı.
Ah geldiler. Ay.
Hadi, hadi gel biz karşılayalım.
Bekle bekle kız.
Dur sen küpelerini de takalım da öyle gideriz biz.
Gel canım.
Küpelerini takmadan olmaz, gidemeyiz. Acımıyor değil mi?
Hadi daha.
Oğlum basma şu kornayı, bütün mahalleyi kaldırdın ayağa, bir dur.
Hadi ama ya, geç kalıyoruz.
Vay, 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 vay Ömer'im ya. Vallahi damat gibi olmuşsun ha. <laughs>
Arabanın da güzelliği.
Araba yıkılıyor zaten. Araba yıkılıyor. Ne yapıyorsun? Tek kollu canavar.
Vallahi olduğu kadar. Yalnız siz de bir başkasınız ha.
Öyleyimdir, öyleyimdir canım sağ ol. Emel'im, ne yapıyorsun güzelim?
İyi.
İyi. Ay yerim seni. Yalnız çocuklar bak şimdiden söylüyorum, ben bugün kız tarafıyım ona göre.
Akif amca şimdi böyle söyleyince ben korktum. Son anda vermemezlik yapma ha.
Bakacağız oğlum, bakacağız. <laughs> Yok lan yok, olur mu öyle şey? Aşka, sevgiye saygımız sonsuz icabında.
Vay vay vay, abilerin en yakışıklısı be.
Nasıl olmuşum?
Ömer çok iyi görünüyorsun.
Nerede benim güzel gelinim?
Gelini? Ha.
Allah'ım!
Çok güzel olmuş.
Yalnız gençler bu romantik anınızı bölmek istemem ama fotoğrafçıya geç kalıyoruz, bekliyor.
Aa, o nereden çıktı ya?
Ben şimdi Sadıç olarak Türkiye'de, hatta diyorum bak arttırıyorum, dünya üzerinde çekilmiş en iyi düğün fotoğrafını çektireceğim size.
Şaka yapıyorsun ya.
E tamam şöyle yaparız o zaman. Siz gidersiniz önden. Biz de nikah dairesine gideriz, orada buluşuruz.
Tamam öyle yapalım.
Yok, tam olarak öyle yapmıyorsunuz. Şöyle bir sözümüz vardır efendim, zordur almak bizden kızı şeklinde.
Allah!